Gençler soruyorlar, diyorlar ki hocam ya Rabbi falan kızla evlenmek istiyorum, bana ihsan eyle diye dua etsem caiz midir? Kardeşlerim, Allah Teala ud'uni estecib leküm, dua edin bana ben kabul edeceğim, icabet buyuracağım buyuruyor. O halde bir Müslüman meşru dairede Cenab-ı Hak'tan her şeyi isteyebilir. Yani falan kızla evlenmek istiyorum nasip eyle diye dua edebilir misin? Edebilirsin. La yeruddul kaza ille dua. Kazayı ancak ne geri çevirir? Dua. Yani dua ediyorsun. Allah Teala senin dua edeceğini biliyor. Ona göre sana şunu değil şunu ihsan ediyor. Ama bütün bunlar ezelde oluyor. Allah Teala bugünü biliyor. Peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin لَوْ دَعَا لَكَ İsrafilu ve Cibrilu diye başlayan hadis-i şerifinde velev ki sana İsrafil, Cebrail, Hamele-i Arş ben de içinde olmak şartıyla işte melekler dua etseler, yine Allah Teala kimi eş olarak takdir ettiyse onunla evlenirsin şeklindeki rivayet, ben falanla evlenmek istiyorum talebine aykırı değil mi? E bu çok zayıf bir rivayettir. Dolayısıyla Allah Teala duaya davet ediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de duanın önünü açıyor. Yalnız şöyle dua etmeyeceksin. Onun kalbini bana çevir demeyeceksin. Yani evlenmek istiyorum ihsan eyle diye dua et. Veya haşa evli bir kadın için böyle bir dua olmaz. Bunlar haram. İşte o kadınla kızla oturmayacak, el ele dolaşmayacak vesaire. Sadece dua ediyor. İşte bana o kızı eş olarak ihsan eyle. Böyle dua caizdir, meşrudur. Ama en doğrusu nedir? Biz yarın ne olacak? O kızla evliliğin mükemmel mi olacak? Problem mi ortaya çıkacak bilmiyorsun. O zaman Allah Teala'ya bırakmalı. Ya Rabbi bana hayırlı bir eş ihsan eyle diye dua etmek en güzeli. Allah Teala gençlerimize hayırlı eşler, İslam'ın kızlarına da hayırlı bir bey nasip eylesin.